Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, yemyeşil bir ormanın tam ortasında minik bir karınca köyü varmış. Bu köyde yüzlerce çalışkan karınca yaşarmış. Hepsi sabah erkenden kalkar, yiyecek toplar, yuvalarını temizler, birlikte çalışırmış. Bu köyde bir de küçük bir karınca varmış, Lilo. Lilo çok zeki, çok meraklı ama bazen biraz bencilmiş. Topladığı yiyecekleri sadece kendine saklamak ister, paylaşmayı pek sevmezmiş. Bir gün ormanda büyük bir fırtına çıkmış. Rüzgar dalları kırmış, yağmur seller getirmiş. Birçok karıncanın yiyecekleri yuvalarından taşmış ve ıslanmış. Sabah olunca karıncalar panik içinde toplanmış. "Ne yapacağız? Yiyeceklerimiz azaldı," demişler. Herkes yardımlaşarak kalan yiyecekleri paylaşmak istemiş. Ama Lilo gizlice kendi stoğunu saklamış. "Ben en çok çalıştım. Bunları kimseyle paylaşmam" diye düşünmüş. Fakat birkaç gün geçince Lilo fark etmiş ki arkadaşları ona hiç kızmıyor. Hatta azıcık kalan yiyeceklerini bile onunla paylaşmaya çalışıyorlar. Bu durum Lilo'nun aklını karıştırmış. Neden bana yardım ediyorlar ki? Ben kendi yiyeceklerimi sakladım. O sırada bilge karınca Dodo gelmiş. "Lilo," demiş gülümseyerek. "Gerçek arkadaşlık paylaşmakla büyür. Ne kadar çok paylaşırsan dostların o kadar artar ve zor zamanlar kolaylaşır." Lilo bu sözleri düşünmüş. Utanmış ama hemen koşup sakladığı yiyecekleri ortaya çıkarmış. "Ben de paylaşmak istiyorum, hepinizle." Bütün karıncalar sevinmiş. Hep birlikte yiyecekleri bölüşmüşler. Böylece hiç kimse aç kalmamış ve zor günleri kolayca atlatmışlar. O günden sonra Lilo paylaşmanın sadece yiyecek değil, sevgi ve dostluk da olduğunu anlamış. Artık ne bulsa arkadaşlarıyla paylaşırmış ve herkes onu daha çok severmiş. Ve minik Lilo paylaşmayı öğrendiği için kalbi kocaman bir sevgiyle dolmuş. Günler geçmiş. Lilo artık her sabah erkenden kalkar, yuvasını temizler, ormana yiyecek toplamaya gider, bulduklarını da arkadaşlarıyla paylaşırmış.
Bir gün kocaman yeşil yaprakların arasında parlak bir şey görmüş. Yaklaşınca bunun kocaman bir altın tohum olduğunu fark etmiş. Böyle bir tohum daha önce hiç görmemiş. Merakı büyümüş. Acaba bunu nereye eksem diye düşünmüş. Hemen Bilge Karınca Dodo'nun yanına gitmiş. Bilge Dodo, bu tohumdan nasıl bir bitki çıkar? Dodo gözlüğünü takmış, tohumu dikkatle incelemiş. Bu çok özel bir tohum Lilo. Eğer doğru yere eker ve ilgiyle bakarsan çok güzel bir dostluk çiçeği açar. Ama yalnızca paylaşmayı bilen kalplerin bakımında büyür. Lilo çok heyecanlanmış. Hemen arkadaşlarına koşmuş. Hadi birlikte bu tohumu ekelim. Her gün sulayalım, konuşalım, büyütelim. Karıncalar sevinmiş. Hep birlikte uygun bir yer bulmuşlar. Küçük bir tepeciye tohumu ekmişler. Her sabah biri sulamış, biri yapraklarını temizlemiş, biri de güzel şarkılar söylemiş. Günler geçmiş, haftalar geçmiş. Bir sabah güneş ilk ışığını toprağa serdiğinde küçük bir filiz baş göstermiş. Tüm karıncalar toplanmış. Heyecanla filizi izlemiş. Günden güne filiz büyümüş, yeşil yapraklar açmış ve sonunda kocaman pırıl pırıl dostluk çiçeği açmış. Çiçeğin ortasında altın sarısı tohumlar parlıyormuş ve etrafına mis gibi bir koku yayılıyormuş. Bilge Dodo gülümsemiş. Görüyor musunuz? Paylaşmanın ve dostluğun gücüyle bu güzellik büyüdü. Lilo çiçeğe bakmış ve içini büyük bir mutluluk kaplamış. O günden sonra sadece yiyecek değil, sevgisini, oyunlarını, bilgilerini de arkadaşlarıyla paylaşmaya başlamış. Ve ay ışığı ormanındaki tüm küçük karıncalar her gece o dostluk çiçeğinin altında toplanıp tatlı tatlı masallar dinlemiş, güvenle uykuya dalmışlar. Göklerde üç yıldız, ormanda bir dostluk çiçeği, Karınca Lilo'nun kalbi de hep sevgiyle doluymuş. Ve masal da burada bitmiş.